Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Babamla çekmiyordum, şimdi odamdayım. Burada video çekmeye hazırlanmıştım. Yani boşluğumu hazırlamıştım. Herkes toplandıysa hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi burada unicorn çekimli unicorn resmine bakarak bir tane resim çizmiştim. Ve bu unicorn resmine bakarak fiyat almıştım. Yeni aldığımız bir var. Yeni aldığımız bir Barbie'm vardı. Ama onun da ayakkabıları kayboldu. Onun için yeni bir ayakkabı bulmam gerekiyordu. Ama buradaki ayakkabıları sayarak İzmir'den gönderecekler. Ama genelde bitmek için bu kadar şey beklemiyordu. Bu oyuncaklar eskiden de vardı. Doğum günümde şu atı hediye etmişlerdi Duru diye bir arkadaşım. İşte hazırladım burayı. Böyle bir şeyim vardı odamda. Şunu da bir yere koyarak antrenman yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Öyle işte. <laughs> Bir, bir de uykumda dönen bir şey vardı. Böyle bir tane hediye gelmişti yani almıştık, hediye gelmemişti. Bir, bir tane de yeni bir şey almıştık. Onun kanatları da burada duruyor. Ama ben genelde böyle bir yer yapmıştım. Annem bozdu. Oyuncaktan ve bilgisayarım vardı. Onu geçirip geliyorum hemen. Geldim çocuklar. İşte oyuncak bilgisayarım. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi durun. Bulamadım. Ben, ben, ben bu arada ben bu arada bu video çekmenin ayarını bundan yapıyordum. Yani bundan ayarlıyordum hepsini. Hepsini size göstermem gerek. Haydi başlayalım çocuklar. Hadi.
Ne vardıysa anlamıyorum. Hiç bulamıyorum. Bu burada burada bilgisayarım var. Bu telefonu buradan kontrol ediyorum ama burada görmedikten fazla şeyler böyle olmadıktan güzel geçerler. Ama bir dahaki videomuzda bay bay. Sizleri çok seviyorum. Videomu da kontrol edeceğim. Zaten birazdan yengem, babaannem, dedem, yengem, abim, amcam, kardeşim gelecek. Bir dahaki videoda görüşürüz. Sizleri çok seviyorum.